Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber uzun yıllar boyunca emek verdiğim FNAF, aynı zamanda milattan önce oynadığım FNAF 2 oyununu yeniden oynayacağız. Custom Night'a giriyorum. Hangi modu açıyorum? Tabii ki en zorunu. Golden Freddy. Bam. Bakalım iyi hangisinden jump scare yiyeceğiz. <clears throat> Arkadaşlar, yeni uyandım. Çok yorgunum. Sesimin böyle çıktığına bakmayın. Haberiniz olsun, animatronikleri görmek için mod yükledim. O yüzden ışıkları açmaya gerek kalmadı diyecektim de Foxy dakika bir gol bir geldi. Golden Fred'den daha 47. saniyede jumpscare yedik arkadaşlar. Böyle devam, alışacağız alışacağız. 7. gece, hadi bakalım. Bunu bitirmek istiyorum lütfen. O 3 kişi admin toplantısı var. Ya Foxy, ne ara geldin Foxy? Balon Boy gel. Balon Boy da gel. Oo. Sıkıntı kardeşim ya. Foxy'yi bir dalgala. Foxy'yi dalgala. 3 kişi var kapımda. Yedik arkadaşlar galiba. Yedik galiba. Yemedik diyecektim. İlk defa Toy Freddy'den jumpscare yedim. O best Freddy. Başaracağım bunu oğlum. Başaracağım. İnşallah başarırım. Puppet, full Puppet'la ilgili. Oo da yavaş abicim ya, admin toplantısı. Ya Foxy! Bak, Golden Freddy'den atak geldi. Foxy şuradan geliyor. Ben ne yapayım orada? Golden Freddy oturuyor. Foxy'den bitirici vuruş geliyor. Bu ne? Dayanamadım doğru düzgün. <laughs> Arkadaşlar, ben bu oyunu milattan önce oynadım. Freddy's Circus. Yok, benim tarzım değil. Ladies Night. Mangle'la nasıl uğraşıldığını bilmiyorum. Foxy Foxy en kolayıymış. Foxy Foxy. Umarım bunu başarırım. Umarım. Ben eskiden bunu başarmıştım bu arada, haberiniz olsun. O Mangle dakika bir gol bir, gelme oraya ya. Sıkıntı kardeşim ama ya. Foxy ha. Bak, tahmin edeceğim, net Foxy geldi. Tahmin edeceğim. Aa bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gelme Foxy. Foxy. Arkadaşlar Foxy geldi. Aa bak korkmadım. Bu modu yükledim çünkü korkmamak <laughs> istemiyorum. Bağırmak istemiyorum. Foxy Foxy'den devam. Foxy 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 Foxy. Mangle geldi. Aynen Mangle geldi. Mangle'dan nasıl kurtulacağımızı 4 kişi beraber. Admin toplantısı var şu an. Foxy gelme ya. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Mangle'la beraber gelmiş. Siz hepiniz eşref tek. Mangle nerede? Mangle nerede? Mangle orada. Mangle bana vent'ten yaklaşacak. Mangle gelme. Mangle gelme. Mangle gelme. Saat arkadaşlar rekorumuzu kırdık, saat 1 şu an. Foxy'ye geri gittim. Mangle. Mangle'ı şurada kulağını gördüm. Mangle ya vent'ten saldıracak ya da şuradan saldıracak, bilmiyorum. Balon çocuk hala yerinde. Herkes. An Foxy gelme ya. Foxy Foxy. Saat 2 olsun. Hissedilen niye saat 4 gibi? Tamam, müzik kutusunu fullledik. Biri ventten saldıracak. Çocuğa tek kişi de alıyorlar. Mangle geldi. Mangle, Mangle, Mangle. Mangle vent'ten geldi. Ya müzik kutusu. Foxy. İlk hangisi jumpscare atar? Foxy attı be. Ah be. Tek tek çocuğa iki kişi de alıyorlar. <laughs> Bütün karakterlerden jumpscare yeme challenge yapacağım. Bir dakika, hangisinden başlayayım? Tamam. Fred'den başlayacağım. Hem Puppet'la uğraşacağım hem de Freddy ile. İnşallah Foxy gelmez. Foxy'den zibilyon kere jumpscare yedik zaten şu ana kadar. Aa, Freddy. Ben bu Withered Freddy'yi çok seviyorum ya. Bir ara en sevdiğim FNAF karakterleri diye video yayınlamıştım. O zaman Withered'ı o kadar da fazla sevmiyordum. Ama niyeyse Withered Freddy'yi çok fazla. Evet, bu arada kıymetlimiz geldi. İçeriye girdi. Jumpscare yemek istiyorum.
Kahveler geliyor vallahi.
Ben hala buranın neden normal oda sıcaklığının 60 derece olduğunu anlamadım.
Arkadaşlar hazır olun. Hazır olun.
60 derece olduğu zaman adam 80 derece de durur.
Yapupsi.
Affedersiniz yani. Ben taktiği buldum ya. Habere kapatacağım ya. Şu an kapattım mesela haberleri bile yok bende.
Tamam. Birinci görev completed.
Şu an beni arıyor. Diyor ki bu nereye gitti lan bu? Sokarım şimdi ha diyor. Şu an tam bir payitaht yiyoruz ha.
Şimdi Puppet'tan jumpscare yiyeceğim.
Dürüst olalım. Dürüst ol. Baksana tepkilere, reflekslere. Canavar gibi ya.
Puppet'tan jumpscare yemek istiyorum.
Parkurları değiştirdim, ben buradan topu koyacağım. Topu koyuyorum, bay bay. Çıkış yap, hop, bay bay. Defol git hadi.
Puppet'ın müzik kutusu gördüğünüz gibi tıkır tıkır azalıyor.
Bir sonraki ilerliyorum. Bu sefer bende. Arka sokağın anası. Allah Allah ya. Bu sefer bende ya, rahat ol. Arka sokağa bırakma. Hurda ile devam ediyorum. Oo, 1000 dolar. 2, 1. Zaten ilk çağrıya hiç tepki vermiyorlar genelde. Bu sese ne tepki verecek onu da anlamadım ben.
Puppet çık artık yerinden Puppet.
Hayır, tepki yok. Demek ki yok. Üçüncü sese kadar buna şok vereceğim.
Puppet. Foxy geldi.
Acımayacağım.
Puppet.
Adamsam bir santim kıpırda. Bir santim.
Puppet Foxy geldi. Alo.
Ne?
Heh, gel artık ya.
Yersin öyle şoku. Hadi devam et. Tepki yok.
Puppet nerede?
Ne?
Tamam, Puppet'tan da yedik.
Bir santim kıpırda. Sadece bir santim kıpırda. Sadece bir santim. Sonuçları belgeledim efendim bu arada. Yanlışlıkla şok verdim. Özür dilerim.
Bir de
Özür dilerim. Özür dilerim. Yemin ederim isteyerek olmadı.
Golden Freddy'den mi yesek?
Bu ses ne? Bu sese ben bile tepki veririm.
Withered Chica'dan yiyelim ya. Ben Withered Chica'yı çok istemiyorum ama bence güzel.
Elektrikler gitti geldi bak bak. Oğlum 5 lira gitti ya. Vay ananı avradım. Yanlışlıkla bastım ya.
Bana göre en korkunç Chica modeli.
Yapma bak yapma. Işıklar gitti yine. Yapma. Yapma.
Burada admin toplantısı olur hep, haberiniz olsun.
Ya tamam özür dilerim. Lan yeter, hayvan ol hayvan.
Şöyle Puppet'ın şeyini de fullleyelim.
Bir ses verdim be, yeter be. 5 dakika bir ses oldu be.
O Chica dakika bir gol bir.
Öleceğim. Hadi gel. Dava yedik mi ya? İnşallah yememişizdir. Burada kazancı 500. Toplam kazan.
Chica, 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 jumpscare artık.
Yok. Hayır.
Jumpscare at artık. Chica, Foxy'den jumpscare yedim zaten.
Kaç para gidecek davada?
Chica. Chica geldi.
Tamam, 200 dolar verip kendimi savundum. İlerliyorum.
Çok geç kapattım.
O Bilal. Bay Becerikli. Bay Kuşak. Bir numaralık ve tava çıktı. Kağıt dostlar. Her şeyi aldım. Oğlum var ya söyleyeyim sana.
Korkmadım.
Bu dükkan
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
yani sabah nasıl oluyor? Risk mi? Ne olacak risk ya?
Görüşürüz.
Allah Allah ya.